Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Ötv matrah düzenlemesinden önce ben de dahil birçoğumuz hem sıfır kilometrede hem de ikinci el otomobillerde fiyat düşüşü umup bekliyorduk. Umduğumuzu bulamadık. Sözde bir indirim gerçekleşti fakat bu indirim yeterli olmadı. Enflasyonun bile gerisinde bir matrah arttırımı olduğu için e, yapılan indirimler birçok otomobili kapsamadı e, ve ben ötv matrah arttırımının kısa vadede geçerliliğini yitireceğini düşünüyorum. Buna bağlı enflasyon da olduğu için hem sıfırda hem ikinci elde otomobil fiyatlarının artacağını düşünüyorum. Özellikle ötv vergi diliminde bir üst dilimine girecek olan otomobillerdeki fiyat artış tutarı bunların hem sıfırlarında hem ikinci elde enflasyondan çok çok daha yüksek olacaktır. Bu videoda bu konuyu üzerinde biraz daha fazla duracağım. Şimdi genel olarak bu saatten sonra önümüzdeki üç ve altı aylık vadelerde otomobil fiyatları ne olur diye baktığımızda açıkçası otomobil fiyatlarının düşebilmesi için bazı şartların gerçekleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu şartlardan ilki ötv oranlarının düşürülürse otomobil fiyatları hem sıfırda hem ikinci elde düşer ya da ötv matrah artırımı gerçekçi bir şekilde yapılırsa yine otomobil fiyatları düşer. Ee, ya da e, ikinci el otomobil fiyatlarının düşebilmesi için yurt dışından ikinci el otomobil ithalatının önünün açılması gerekir. Ben önümüzdeki altı aylık vadede e, bu üç durumun herhangi birinin gerçekleşeceğini düşünmediğimden otomobil fiyatlarının enflasyona bağlı olarak bazı modellerinde enflasyonun da daha da üzerinde artacağını düşünüyorum. İşte bu videoda bunlar üzerinde duracağım arkadaşlar. Şimdi otomobilleri belli gruplara ayıracağım fiyat bazında oldukları için. Sıfır kilometre fiyatları günümüzde altı yüz bin liranın üzerinde olan otomobiller zaten ötv matrah artırımından etkilenmedi arkadaşlar. Bu gruptaki otomobillerin fiyatlarını normal artışla enflasyon oranında devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle piyasada bulunan işte Focus, Megane, Civic, Astra, C S U V'lerde Tiguan'dı, Qashqai gibi modellerin hem sıfırları hem ikinci elleri enflasyona bağlı olarak fiyatlarında artış olacaktır arkadaşlar. Bunun dışında bayilerle ilgili konuya en son değineceğim ama bayi temininde sorun olan modeller ya da bayilerin e, fahiş fiyatlarla satmaya çalıştığı modellerin ikinci elleri de sıfırları da enflasyondan biraz daha fazla yükselecektir. İkinci grupta yer verdiğim otomobiller ötv matrah düzenlemesi öncesinde liste satış fiyatları beş yüz ila altı yüz bin arasında olan otomobiller. Şimdi bu grupta yer alan otomobillerde ötv matrah düzenlemesiyle birlikte otuz ila elli bin arasında bir indirim olması bekleniyordu. Bunların ikinci ellerinde de açıkçası sıfırlarında da ikinci ellerinde önemli bir düşüş olmadı. Önümüzdeki bir iki aylık vadede ben bunların hem sıfırlarında hem ikinci ellerinde çok ciddi bir fiyat oynamaları olacağını sanmıyorum. Fakat üç aydan sonra özellikle sıfırlarında ve ikinci ellerinde fiyat artışları yavaş yavaş başlayacaktır. Ve ötv vergi dilimlerinin hani yetmişten seksene çıkmasıyla fiyat artışları daha yüksek olacaktır arkadaşlar. Şimdi videonun en önemli konusuna değinmek istiyorum arkadaşlar. ötv matrah güncellemesi öncesinde yüzde seksenlik ötv dilimine girip de ötv matrah düzenlemesiyle yüzde ellilik yüzde altmışlık ötv dilimine giren otomobiller Gerçekten çok önemli. Önümüzdeki üç aydan sonrasında özellikle bu otomobillerin fiyatlarında fahiş bir biçimde artış olacak. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu konu önemli bir konu olduğu için biraz üzerinde durup örnek vermeye çalışayım. Şimdi ötv matrah düzenlemesi öncesinde liste satış fiyatları dört yüz ila beş yüz bin arasında olan otomobillerin bazılarında yetmiş beş bin liralara kadar indirim söz konusu oldu. Bu çok güzel bir şeydi. Keşke tüm modellerde benzer bir indirim söz konusu olsaydı. Fakat sınırlı kaldı dediğim bizi üzen tarafı işin bu. Şimdi örnek verecek olursam Kasım ayının başlarında ötv düzenlemesi yapılmadan önce vergisiz fiyatı iki yüz on bin lira olan bir otomobilden yüzde seksen ötv, yüzde on sekiz K D V, tescil, M T V derken bu otomobil iki yüz on bin liralık vergisiz otomobil vergiler dahil anahtar teslim olarak yaklaşık dört yüz elli bin liraya satılıyordu. Yapılan ötv matrah düzenlemesinden sonra bu otomobilin e, vergi dilimi yüzde elliye düştü ve bu otomobil yine iki yüz on bin liradan Kasım ayı sonunda e, üç yüz yetmiş beş bin liraya düştü arkadaşlar. Bu güzel bir şeydi. Şimdi bu otomobilin e, vergisiz fiyatı Ocak ayında ya da Şubat ayında iki yüz on bin liradan sadece on bin liralık bir artış olsa bile, yani yüzde beşlik bir artış olsa bile yaklaşık olarak iki yüz yirmi bini geçtiği zaman, iki yüz yirmi bir bin lira olduğu zaman o otomobilin tabi olduğu vergi oranı, ötv oranı yüzde elliden yüzde altmışa çıkıyor. Bu da otomobilin e, liste satış fiyatında yaklaşık kırk bin liralık bir artışa sebebiyet veriyor. Şimdi iki yüz yirmi bin lira olduğu zaman ondan yüzde altmış ötv, yüzde on sekiz K D V, tescil, e, vergi masrafları derken otomobilin vergisiz fiyatı on bin lira artmasına rağmen üç yüz yetmiş beş bin liradan dört yüz on beş bin liraya çıkıyor. Ya da daha çarpıcı bir örnek vermeye çalışayım size arkadaşlar. Diyelim ki şu an için liste satış fiyatı, vergisiz fiyatı iki yüz on bin lira olan bir otomobil. Bundan beş ay sonra liste satış fiyatı iki yüz elli bin lira oldu. Ya da iki yüz elli bin liranın bir tık üzerinde oldu arkadaşlar. Bu durumda şu an yüzde ellilik ötv dilimine giren otomobil iki yüz elli bir bin lira olduğu zaman onun girdiği vergi dilimi yüzde yetmiş olacak arkadaşlar ve üç yüz yetmiş beş bin liraya satılan sıfır, e, vergisiz fiyatı iki yüz on bin liraya olup üç yüz yetmiş beş bin liraya satılan otomobil iki yüz elli bin liraya geçtikten sonra, yani kırk bin liralık bir zam geldikten sonra diyelim ki altı ay sonra beş yüz on beş beş yüz yirmi bin lira gibi bir seviyelere satılacaktır arkadaşlar. Bunun nedeni de ötv, alınan ötv oranının yükselmesinden kaynaklı. İşte videoda umarım bunu sağlıklı bir şekilde anlatabilmişimdir. Çünkü bu konu gerçekten çok önemli bir konu. Altını çizerek söylüyorum. Bu gruptaki otomobillere eğer otomobil almayı düşünüyorsanız, planlıyorsanız bu gruptaki otomobillerin fiyatları fahiş bir biçimde artacağından Bu gruptaki otomobiller sizlere hitap ediyorsa bunlara yönelmenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi durumu çok yalın bir şekilde bir daha özetlemek istiyorum. Çünkü çok önemli bir konu. Otomobillerin vergisiz satış fiyatlarında çok büyük bir artış olmasa bile eğer bir üst vergi dilimine girdikleri zaman onların satış fiyatlarında gerçekten önemli bir artış söz konusu olacak. Bu da ötv matrah artırımının yetersizliği ile ilgili bir konu. Bu konu çok önemli konu olduğu için e, altını çizerek e, anlatmaya çalıştım. Umarım doğru, sağlıklı bir biçimde anlatmaya başarabilmişimdir. Şimdi durum böyle olunca arkadaşlar, bu benim bahsettiğim durumu ben anlatmadan önce bilenler de vardır ya da ben anlattıktan sonra daha iyi farkına varacak kişiler de vardır. Durum böyle olunca bu grupta yer alan otomobillere ilgi talep artıyor. İlgi talep arttığı zaman da arkadaşlar ortada bir bayi fırsatçılığı söz konusu oluyor. Bir sıra oluyor. Yani bu şeyden bahsetmiyorum. Galerilerden falan bahsetmiyorum. Öğretmenler odasından bile ihtiyacı olmayan kişiler biraz daha böyle kar edebilmek için ya da herhangi bir vatandaş. Bunu bizler yapıyoruz. Yani uzakta üçüncü, dördüncü şahısları aramamıza gerek yok. Maalesef durum bundan ibaret. Çok doğru bir durum olmasa da bu fırsattan yararlanmaya çalışıyoruz. Şimdi dört yüz bin liraya satılan bir otomobil belki dört ay sonra beş yüz bin liranın üzerine çıkacak ya da üç ay sonra çıkacak. Bunu görebilen insanlar bu otomobillere yöneldikleri için bayilere yöneliyorlar, talebi arttırıyorlar. Durum böyle olunca bayiler de fırsattan istifade etmeye çalışıyor. Bayilerle ilgili şunu söylemeye çalışıyorum. Birçok yorum geldi. Hyundai videosu yaptığım zaman Hyundai videosunda dendi ki işte bayiyi aradım, araç bulamadım. Arkadaşlar zaten günümüzde otomobil bulabilmek için bayiyi aramanız yeterli değil. Şu kapsamda bu çok iyi bir şey değil. Gerçekten bizim gibi ülkelerde olabilen kötü bir şey maalesef. Çünkü her set, herkes fırsatçılık yapmaya çalışıyor. Bunu müşterisi de fırsata dönüştürmeye çalışıyor. Satan bayi de fırsata dönüştürmeye çalışıyor. Bunun önüne nasıl geçilir bilemiyorum ama bunun bazı yöntemleri var. Şimdi bayilerde otomobili gerçekten almak istiyorsanız sizin o bayiyi aramanız, özellikle ötv matrahından fiyatı düşen otomobiller için bahsediyorum. Sizin o bayiyi aramanız ya da o bayiye şöyle bir uğramanız yeterli değil. Maalesef bu gerçekten kötü bir durum. Yani paranızla insanın rezil olması gibi bir şey. Bayiye gideceksiniz, ısrarcı olacaksınız, belki kavga çıkartacaksınız, belki araya adam sokacaksınız, belki işte o bayiyi distribütörüne, CİMER'e şikayet edeceksiniz. Biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ee, hani satış temsilcilerinin genelinde e, pek bir şey yetki olmuyor ama e, o bayinin sahibine ulaşaraktan ya da işte satış müdürü, aktif bir satış müdürü varsa ona ulaşaraktan belki araç temin edebiliyorsunuz. Bu konuyla ilgili araç yok diyen, otomobil yok diyen izleyicilerimize şunu söyleyeyim. Otomobil Distribütörleri Derneği var arkadaşlar. Bu dernek e, yıllık ve aylık bazda her ayın sonunda Ülkemizde satılan sıfır otomobillerin sayısını açıklıyor. Şimdi Aralık ayındayız. Ocak ayına geldiğimiz zaman Aralık ayında e, otomobil satış miktarlarına hep birlikte bakarız. Ben muhtemelen en az altmış bin tane otomobilin Aralık ayında ülkemizde sıfır otomobilin satılacağını tahmin ediyorum. Ve bu otomobillerin büyük kısmının e, bu ötv matrah diliminden e, yararlanan otomobiller ol-, olacağını düşünüyorum. Yani durum böyle olunca maalesef biraz ısrarcı, biraz şey olmak gerekiyor. Bu kötü bir durum. Bayilerle ilgili çok şikayet geldi. Özellikle bir Hyundai videosu yapmıştım. Hyundai bayi ile ilgili herkes dedi ki işte arıyoruz telefonda bize yok diyorlar ya da telefona bakmıyorlar ya da Hyundai işte otomobilini alabilen birkaç kişi diyor ki işte geçen bir izleyicimiz yorum yaptı. Ben Bayon aldım. Bayon'un liste satış fiyatının üzerine bana kırk bin lira fark koyaraktan otomobil satmaya çalıştılar. Bu gerçekten çok çirkin bir şey. Hyundai zaten hani şey için suçlamıyorum. Sadece onun örnekleri olduğu için söylüyorum. Bunu birçok bayi yapmaya çalışıyor. Hyundai bu fırsattan otomobil de yokluğundan daha fazla istifade etmeye çalışıyor. Halbuki i on, i yirmi, Bayon ülkemizde üretilen otomobiller arkadaşlar. Onun dışında Renault, Fiat grubu biraz daha temiz yani bu konularda. Belki beş bin lira on bin lira fark koymaya çalışıyor ama bu da bir şekilde kabullenebilir bir fark birçoğumuz için. Onun dışında Ford grubuna baktığımız zaman Ford grubunda gerçekten araç yok. Yani çok sınırlı geliyor. O da e, ya filoya gidiyor ya da şey gidiyor. Hafif ticari grupta Ford'da araç bulabiliyorsunuz. E, Peugeot grubunda, Citroen grubunda araç nispeten bulunuyor arkadaşlar. Volkswagen grubunda araç çok net bir şekilde bulunamıyor. Onda da sorun yaşayıp ya da sıra beklemeniz gerekebiliyor. Onun dışında Opel var. Opel'de de Opel, Toyota, Honda'da e, Honda'da da araç bulunuyor. Onu da söyleyeyim. E, Toyota'da da e, yani çok vadeli kırk günde teslim olmak üzere otomobil bulursunuz arkadaşlar. Sıfırlarından bahsediyorum. Bunlar önemli. Bunlar çünkü ikinci eldeki bu gruplarda yer alan otomobillerin ikinci ellerini etkiliyor. Atıyorum sıfır bir e, Toyota Corolla E iki yüz on kasa sekiz yüz bin liradan fiyatı yedi yüz elli bin liraya düştüğü zaman doğal olarak ondan bir önceki E yüz seksen kasanın da fiyatı işte beş yüz elli binden beş yüz yirmi bine düşüyor. İkinci el böyle kademeli kademeli gidiyor. Şimdi bunlara değindikten sonra bir de genel olarak biz garibanların böyle daha çok ilgi gösterdiği fiyatı yüz bin lira, yüz elli bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira olan otomobillere değinmek istiyorum. Maalesef arkadaşlar yani bu otomobillerde önemli fiyat değişiklikleri olmayacaktır. Olmayacaktırdan kastım sabit kalacaktır anlamında söylemiyorum. Çünkü bunları etkilendiren bir durum yok. Bir sıfır otomobilin fiyatında değişiklik olduğu zaman kademe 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 eski modellerine kadar gider. Bunların da fiyatları önümüzdeki günlerde enflasyona bağlı olarak artış göstermeye devam edecektir arkadaşlar. Umarım durum değişir. Bayilerle ilgili dediğim durum bu şekilde. Benim şu an bu videodan aklıma gelenler bu kadar. Anlatmadığım ya da aklıma gelmeyen konuları yorumlarda detaylı olarak yazırız. Kanalda kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli arkadaşlar. Bunu hatırlatmayı ben sevmiyorum. Siz duymayı çok sevmiyorsunuz ama maalesef YouTube ortamında böyle bir gerçek var arkadaşlar.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.